مع خلطات خاصة يرجعون يعملون تحشية للقوانين الإطلاقه حتى يقاتلون بها وقت الإنجليز سنة 1808 ما بعد 1808 ما هي القديمة يا فودر شو هي رياضة أكثر راح جديدة نعم يسموها مكان قديسي إذا نشوفه سفير البريطاني والسفير الامريكي بعدين اجى القنصل البريطاني ويوم الاربعاء القادم يعني بعد غد رح يجي ايضا القنصل البريطاني نعم نعم ف... فيزورون هالاماكن يعني مكان تاريخي القش <applause> زياره Bizim bu ziyaret olan İşte hem nahya müdürü modeli, hem de burada olan işte etnik veya dini grupların temsiliyle bir araya geldik. İşte eee Matranya Hristiyanlar, Hristiyanların burada olan eee ile görüştük. Ondan sonra biz Rabun e, Rabbin Hürmüz, e, Rabbin Hürmüz eseri e, yerine de ziyaret ettik. Gerçekten burada olan, e, yapılan bu görüşmede amacımız budur. Burada yaşayan işte bu e, dini etnik gruplarının hak hukukları, ayrıca da istekleri, talepleri, e, yaptığımız görüşmelerde dile getirdiler. Biz e, bunun üzerine önümüzdeki günlerde e, çalışmaya aktif bir şekilde yaparız. Bizim amacımız ki e, e, buradaki e, insaniyete işte hiçbir ayrım yapılmadan e, Türkmenler işte Hristiyanlar e, etnik e, grubu olarak yani millet olarak başta olmak üzere bölgede onun yanında da dini gruplarla birlikte biz yaptığımız görüşmeler işte bu son zamanlarda işte bütün bölgelerde olan bütün şehirlerde olan ziyaretimizi yaptık. Bu ziyaretlerde işte dediğim gibi bütün bu e, gruplarla bütün e, dini temsilcilerle geldiğimiz e, noktaya ve yaptığımız görüşmede gerçekten güzel bir burada birlikte e, yaşamak var bu bu insan insanlar arasında veya bu dini etnik gruplar arasında da bu da önemlidir. Irak Kürdistan Hükümeti de her zaman e, özellikle bu hükümette bu e, her zaman buradaki etnik gruplara, dini gruplara aktif bir şekilde destek vermiştir. Bizim amacımız da da e, bu e, yapılan eee ciddi bir şekilde üzerine çalışmaları.